Bu İsrail 70 bin sivili katletti. Evet. Ve bunu herkes görüyor. Burada bir soykırım uygulandığını ve İsraillerin Gazze'lileri oradan atmak için, bir etnik temizlik için, orayı Filistinlilerden arındırmak için hareket ettiğini hepimiz biliyoruz. Biz biliyoruz. Batı'da da birçok kimse, Batı'nın da çok büyük çoğunluğu bunu görüyor. Ama mesela Netanyahu Amerikan Senatosu'na gittiğinde Amerikan senatörleri Netanyahu'yu ayakta alkışlıyorlar. Ve her cümlesini alkışlarla keserek alkışlıyorlar. Şimdi bunun içerisinde o senatörlerin burada olup biteni görmediğini, burada gerçekte ne yaşandığını görmediğini düşünebilir miyiz? Hayır. Onların içerisinde belki gerçekten İsrail'in yaptığı bu katliama, bu soykırımdan rahatsız olan kimseler de olabilir. Ama bir Amerikan senatörü bilir ki İsrail'i karşısına açıp, karşısına alıp İsrail burada suç işliyor, İsrail burada soykırım işliyor, İsrail burada soykırım yapıyor, Hamas'ı bahane ederek sivil insanları öldürüyor deme cesaretini dahi gösteremez bir Amerikan senatörü.
Yani alkışlamak zorundalar, değil mi?
Böyle bir şeyi söylediğinde ne gelir başına? Mesela o senatörlerin seçim kampanyalarında kullandıkları fonlar kesiliverir.
Ne gelir?
Veya o senatörlerin özel yaşamları ile ilgili skandallar ortaya çıkıverir. Yani bir paralel yapı gibi aslında İsrail, Batı dünyasının içerisinde yerleşmiştir ve oradaki siyasetçileri de kontrol edebilecek, medyayı da kontrol edebilecek, ekonomi dünyasını da kontrol edecek bir güce erişmiştir ve o güç sayesinde de Amerika'da karar yapıcılar bile İsrail'in o lobi gücünü rahatsız olsalar, İsrail'den rahatsız olsalar dahi o lobi gücünü zihinlerinin bir tarafında tutarak hareket ederler. O lobinin beklentilerinin dışında konuşmaya cesaret gösteremezler. Diyeceksiniz ki ya bunlar nasıl demokrasi o zaman? Yani kendi ülkelerinin çıkarlarını değil de İsrail'in çıkarlarını korumak mecburiyetinde mi kalıyorlar? Evet, tam anlamıyla olup biten işte bu.